Değerli izleyicilerimiz, İzmir Turizm'in yeniden faaliyete geçen Çeşme Durağı ile ilgili bütün merak ettiğimizi Emre Bey'den öğreneceğiz efendim. Emre Bey, İzmir Turizm olarak nerelerde faaliyet halindeyiz, hangi duraklarımız mevcut?
Merkez olarak zaten Ödemiş Otogarı'nda var. Daha sonra bilet satışı olarak da Salıpazarı'nda ofisimiz var. Şimdi yeni olarak da Köprübaşı Çeşme Durağı dediğimiz yer yerde yeni şubemizi açtık. Aynı şekilde burada bilet satışımız var. İkinci durak olarak da yolcularımız da buradan aracı kullanabilir. Otobüsleri kullanabilir, buradan binebilir. Salıpazarı'nda sadece bilet satışımız mevcuttur. Çeşme durağında da bilet satışımız artı ikinci durak olarak da yolcularımız buradan bilet alıp aracı buradan buradan binebilirler. Ve onlar için de daha da rahat, daha da kolaylık sağlanmış oldu bu şekilde. Şimdi otogar biraz daha yolcular için sıkıntılı oluyordu ulaşım yolundan. Ama Çeşme durağında e, yolcular için daha basit, daha kolay hale geldi. Ve onlar için de daha da rahat oldu.